Sevgili akrepler, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Eylül ayı olur inşallah. Çünkü geçen ay biraz zorlandık, değil mi? Merkür retrosu vardı. İletişimlerimizi sağlam kuramadık. Kendimizi güzel ifade edemedik. Yani biraz üzüldük, travmalar yaşadık. Zaten akrep biraz melankoliklikten, travmalardan, acılardan beslenen bir burç aynı zamanda. O yüzden sizlere çok koymamıştır zaten diye düşünüyorum. Hayatım şimdi 22 Eylül'e kadar Güneş Başak'ta olacak. Senin 11. evinde gerçekleşecek. 11. ev güzeldir akrep. Nedir biliyor musun? Daha önce hayalini kurmuş olduğun ama yarım bıraktığın, vazgeçtiğin, ya nasıl olsa olmuyor ben bu işin peşini bırakayım dediğin konular tekrar gündeme gelecek ve bu hayallerini gerçekleştirecek yollar açılacak. Yani bu anlamda güzel etkileri var gerçekten. 11. ev dediğimiz zaman akrepte hiç ummadığı bir yerden güzel bir haber gelir. Hiç ummadığı bir yerden güzel bir para gelir mesela. Ya da iş değiştirebilir bazı akrepler. Bu değişikliğin sonucunda da verimi oldukça etkili şanslar elde eder. Ya da bir ilişkisi vardı, toksitti, düzelmiyordu, bu düzelir. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler gidebilir. Yani bu aslında biraz da hayallerimizin ve hedeflerimizin bizlere belirlemiş olduğu evimizdir 11. ev konuları. Aynı zamanda da akrepler biraz geçen ay ve uzun bir ay aslında, yani sadece geçen ay değil, bir yıllık bir döngüde artık sırf nefes almış olmak için yaşıyordu. Yani hayalleri bitmişti, böyle bir hayata negatif bakıyorlardı. Ya ne istesem olmuyor diyorlardı. Şimdi hayatına akrebin Eylül'de yeni bir heyecan geliyor. Yeni bir plan geliyor. Yeni bir yaşam sevinci getirebilecek bir uğraş geliyor. Ha, bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir. Hali hazırda bir iş varsa ekstra bir iş olabilir. Yani yaşamda evet ben varım ve kendimi bütün hissediyorum diyebilecekleri bir şans gelecek akreplere. Eylül, Ekim gibi bu döngüde devam edecek. Çünkü 11. ev biraz uzun kalacak akrepçi. Tamam mı? Aynı zamanda da oldukça sosyal çevrenin çok fazlalaştı. Böyle sevimli, güzel bir 22 Eylül'e kadar Gayet arkadaşlarla iletişimlerin güzel olduğu, gezildiği, tozulduğu, sohbetlerin, muhabbetlerin olduğu, yaşamdan keyif alındığı bir süreç yaşayacaksın. Bu anlamda güzel hayatım. Şimdi 18 Eylül'de de Balık'ta bir dolunay var. Dolunayın özelliği buradaki ay tutulmasıyla beraber olması ve senin 5. evinde gerçekleştiği için biraz sıkıntılar olacak, hüzünler olacak. Neden? Çünkü tutulmalar bize ayrılıkları anlatır. Yani bu aşk ayrılığı olabilir, evlilik ayrılığı olabilir, iş ayrılığı olabilir. Bir bitiştir dolunay, bir sonlanmadır. Ama bu kötü bir şey midir? Hep söylüyoruz. Daha önce de söyledik. Hayır değil. Bu bitiş sadece senin egonun ve kibrinin istediği ama aslında özünün istemediği herhangi bir şey bitirebilir. Seni beslemeyen, sana iyi gelmeyen, iş atıyorum yıllardır çalışıyorum ama verim alamıyorum. Biter. Aşk doğru değil. Sana göre doğru ama evrene göre değil. Bitirir dolunay. Anlatabiliyor muyum? Ya da sağlık konularını da tetikler. Burada sağlığımıza da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece kendi sağlığımıza ama hayır, çocuklarımızın, ailemizin ve aile büyüklerimizin sağlığını da es geçmemiz gerekiyor. Çünkü dolunayın arkasından da bir Mars var. Tamam mı? Mars da biraz agresif olduğu için ve sert açılar yaratacağı için ayrıca iletişimlerimize de ayın sonlarında dikkat etmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlarımızla kurmuş olduğumuz muhabbetlerde sözlerimizi seçerek konuşmamız gerekiyor. Çünkü kırıcı olacağız ve ayın sonlarına doğru tekrar akrepler normalde de zaten çok takıntılılar, zaten çok her şeyi büyütüyorlar. Başak gibi çok yüksek yaşıyorlar duygularını. Bunlarla da besleniyorlar ama bu iki katına çıkabilir. Neden? Çünkü bu dolunay akrepçim 12. evde gerçekleşiyor. Hani dolunay tek başına zaten hüzün, zaten ayrılık, zaten olumsuz şeylerin geleceği bir tutulma. Bir de bu 12. eve yerleşince buradaki ruhsal sağlığımıza ve psikolojik sağlığımıza da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü oldukça takıntılı olacağımız, olayları çok fazla büyüteceğimiz, genişleteceğimiz bir sürece gireceğiz. Bu anlamda da sakin kalmanı tavsiye ediyorum. Şimdi bir olumlama vereceğim, çok basittir ama çok etkilidir. Çok sinirlendiğin zaman, duygularını kontrol edemediğin zaman içinden şunu söyle akrepçi. Sakin olan kazanır.
Bir dakika dur, nefes al. Çünkü çok agresif enerjilerle dolu sevgili akrepler. Özellikle ay sonlarına doğru. Ne dedik akrepçim? Sakin olan kazanır. Tamam mı? Bu süre çok uzun mu devam edecek? Hayır. Ekim'in başlarında artık bitmiş olacak. Normal enerjilerine devam edecekler. İkili ilişkilerde de bitmesi gereken her ne varsa, yani bakın burada dolunay sadece ilişkiyi bitirmez aslında. İlişkideki durumu da bitirebilir. Yani bakış açısını da bitirebilir. Çünkü bir bakış açısı değişirse aslında her şey değişir. Yani tutunuyordun atıyorum bir inanca uzun zamandır ama o inanç seni hep yanıltıyordu. Niye? Çünkü biz neyi düşünürsek hayatımıza onu çekiyoruz. Belki dolunay atıyorum bu düşünceyi bitirecek. Daha olumlusunu getirecek sana. Ya da olumlu olarak bildiğin, tutunduğun bir inancın arkasından koşmayı bırakacaksın. Çünkü bu sana hizmet etmiyor. Aslında polyannacılık yapıyordun diyecek sana belki de. Tutulma bu dersi verecek. Çünkü her burcu ayrı bir ders veriyor. Bazılarını aşkla sınıyor, bazılarını işle sınıyor, bazılarını yani bir kayıp neticede. Tamam mı? Aynı zamanda da akreplerin manevi olarak bakış açıları çok fazla değişecek. Yani ben olaya felsefi olarak bakıyordum akrep olarak ama ben atıyorum başka bir şekilde bakmak istiyorum. Yani burada da bir sonlanma olabilir. İnançlarımda da bir sonlanma olabilir. Tamam mı? Şimdi hayatım Mars dedik ya. Tabii bu bakış açısına neden çok fazla takılacak akrepler? Çünkü 9. evde gerçekleşecek. Yengeçteki bu Mars. Ve 9. evde bizim zihnimizi, bakış açımızı, dünya görüşümüzü, vizyonumuzu, background'umuzu belirleyen bir şey olduğu için biraz daha perspektif bakacağız olaylara. Geniş pencereden bakacağız. Ama ne kadar doğru? İşte o Mars'ın ve 9. evin birleşik agresifliğiyle beraber bu biraz daha zor olabilir. Tamam mı hayatım? Genel olarak kötü değil. Akrepçiğin bir ay tutulması biraz sıkıntı getirebilir. Onun dışında kötü değil. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Sevgiler.